Roma'nın caligae'leri. İlk aklınıza gelen nedir? Çoğu için muhtemelen sadece basit sandalyelerdir. Ama belki de bilmediğiniz şey, bu mütevazı ayakkabıların Roma'nın bilinen dünyadaki yayılma ve egemenliği için anahtar parçalardan biri olduğudur. Böylesine geniş bir imparatorlukta, savaş ve fetihlerin günlük hayatın bir parçası olduğu bir dünyada, her ayrıntı çok önemliydi. Ve caligae söz konusu olduğunda, akıllıca ve fonksiyonel tasarımları tarihin en korkulan askeri güçlerinden birinin başarısına katkı sağladı. Peki, Roma gibi gelişmiş bir ordu neden sandalyeleri tercih etti kapalı ve ağır botlar yerine? Neden caligae, görünüşte bu kadar basit bir ayakkabı, Roma askerlerinin hareket kabiliyeti, sağlığı ve hayatta kalması için bu kadar önemliydi? Bugün Roma'nın caligae'lerinin ardındaki gerçek sırrı keşfedeceğiz. Sade sandalyelerin Roma lejyonlarının başarısında nasıl temel bir rol oynadığını öğreneceğiz. Askerlerin rahatlığından, düşmanlarında yarattığı psikolojik etkiye kadar. Ve bana inan, öğreneceğiniz şeyler bu askeri ayakkabıyı tamamen farklı bir bakış açısıyla görmenizi sağlayacak. Caligae'nin kökeni ve amacı. Caligae sadece sandalyeler değildi. Roma askeri üniformasının önemli bir parçasıydılar. Askerlerin hayatta kalmalarını ve etkinliklerini sağlamak için özellikle tasarlanmışlardı. Tarihin en büyük ve en zorlu imparatorluklarından birinde. Ama neden basit sandalyeler? Neden günümüzde giyeceğimiz kadar sağlam botlar değil? Cevap iklimde yatıyor. Roma İmparatorluğu Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya kadar Akdeniz havzasının tamamını kapsayan sıcak ve kuru iklimlere sahip geniş bölgelere yayılıyordu. Kavurucu güneş ve aşırı sıcaklıklar askerlerin güneş altında uzun süre yürürken kapalı botları en kötü seçenek yapıyordu. Bu yüzden Romalılar Caligae'yi seçti. Bu askeri sandalyeler dayanıklı deriden yapılmıştı. Deri kayışlarla ayağa rahatça oturuyordu. Bu basit ama etkili tasarım, askerlerin ayaklarını serin, kuru ve rahat tutmalarına olanak sağlıyordu. Akdeniz'in yoğun güneşi altında bile uzun yürüyüşlerde. Caligae sayesinde askerler ayaklarında yaygın enfeksiyonlardan kurtulabiliyorlardı. Diğer kapalı ayakkabılarda meydana gelebilecek mantar veya kabarcıklardan. Sandalyelerin sağladığı havalandırma, terin hızlıca buharlaşmasına olanak tanıyor, ayakları serin tutmaya yardımcı oluyordu. Uzun yürüyüşlerde ya da kavurucu güneş altında yapılan savaşlarda önemli bir avantajdı. Akdeniz gibi bir ortamda günde yirmi mil yürüyüşler yaygınken konfor bir lüks değil, gereklilikti. Caligae, askerlerin daha fazla yol almasına izin veriyordu. Çok fazla yorulmadan ve gerektiğinde hızlıca hareket etme özgürlüğüyle, ister kaçmak ister düşmanı saldırmak için. Yani mesele sadece rahatlık ya da serinlik değildi.
Caligae, daha fazla hareket özgürlüğü sağlayarak stratejik bir araç haline gelmişti. Askerler ağır botların kısıtlamaları olmadan çevik hareket edebiliyordu ve arazi daha engebeli hale geldiğinde sağlam taban demir çivilerle her türlü arazide kontrolü korumak için gerekli tutuşu sağlıyordu. Şimdi sadece rahatlık ya da koruma meselesi değildi. Caligae, bir ayakkabıdan çok Roma'nın stratejisini aksiyon halinde temsil ediyordu. Bir ordunun hızlı hareket etme, araziye uyum sağlama ve doğru zamanda tepki verme yeteneği olmadan nasıl hareket edebileceğini hayal edebiliyor musunuz? Roma için mobilite çok önemliydi ve Caligae, hafif ve esnek tasarımlarıyla bu mekanizmanın hayati bir parçasıydı. Caligae'nin ağır botlara göre büyük bir avantajı sadece ağırlığıydı. Caligae çok daha hafifti. Bu da askerler için daha az yorulmak anlamına geliyordu, özellikle uzun yürüyüşlerde. Bunu düşünün, bir Roma askeri saatlerce yürüyebilir, hatta kilometrelerce yol alabilir, ayakkabılarının ağırlığı tarafından ezilmeden. Caligae'nin sağladığı çeviklik, Roma'nın yaptığı savaş türü için çok önemliydi. Çoğu savaşta legyonların hızı fark yaratabiliyordu. Askerler sadece uzun mesafeler yürümekle kalmaz, aynı zamanda savaşlarda hızlı ve verimli olmaları gerekiyordu. Ve mesele sadece yürüyüşlerde rahatlık değildi. Caligae, her türlü zemine dayanacak şekilde tasarlanmıştı. Düz yollardan kayalık yollara ve engebeli patikalara kadar. Sağlam taban, demir çivilerle mükemmel bir tutuş sağlıyor, böylece askerler en zor arazilerde bile güvenle hareket edebiliyordu. Bu tasarım sadece pratik olmakla kalmıyordu, aynı zamanda Roma'nın ileri düzey askeri mühendisliğini de gösteriyordu. Romalılar, yenilmez olmak için hızlı ve etkili hareket edebilmeleri gerektiğini biliyorlardı. Ve Caligae bunu garanti etmeye yardımcı oluyordu, onlara hedeflerine doğru kesinlikle yürüyebilme yeteneği veriyordu, arazi koşullarına bakılmaksızın. Ancak Caligae sadece fiziksel bir rol oynamıyordu, aynı zamanda düşmanlar üzerinde psikolojik bir etkiye de sahipti. Romalı Caligae'lerin karakteristik sesi, klak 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 yere vurduğunda sadece Romalıların varlığının hatırlatıcısı değildi, aynı zamanda karşılarına çıkanları korkutuyordu. Hayal edin sahneyi. Gece karanlığında mükemmel bir senkronizasyonla yürüyen binlerce Caligae'nin sesi her geçen saniye daha da yaklaşmakta. Bu sadece Roma ordusunun yaklaştığının bir işareti değildi, aynı zamanda yok oluşun yaklaşmakta olduğuna dair bir uyarıydı. Roma'nın düşmanları Caligae'lerin sesini duyduklarında Roma lejyonlarının yakın olduğunu biliyorlardı.
Roma askerleri sadece fiziksel bir tehdit değil, aynı zamanda düzen ve disiplinin bir simgesiydi. Bu ses, Roma'nın yaklaşacağını önceden haber veren bir psikolojik silah haline gelmiş, korku ve belirsizlik uyandırıyordu. Bu fenomen o kadar etkileyiciydi ki Roma'nın düşmanları bu sesi kaçınılmaz yenilgileriyle ilişkilendirmeye başlamışlardı. Örneğin Yahudiler, Judea'da kendi toplumlarında caligae kullanımını sınırlamaya başladılar. Yahudi isyancılar bu sesi Roma ordusunun ilerlemesi olarak yorumlayarak Roma şehre ulaşmadan önce bile panik yapıyorlardı. Romalılar Caligatae olarak adlandırıldılar, yani Caligae giyenler. Bu lakap o kadar yayıldı ki Roma askerleri sadece savaş becerileriyle değil, ayrıca varlıklarını işaret eden sesleriyle de tanınır oldular. Gerçek bir güç simgesi. Caligae, Akdeniz'in sıcak ve kuru bölgeleri için mükemmel olsa da, Kuzey Avrupa çok farklı zorluklar sunuyordu. Orada düşük sıcaklıklar, sürekli nem ve yağmur, Caligae'lerin etkili bir şekilde işlevini yerine getirmesini imkansız kılıyordu. Soğuk iklimlere giren Roma askerlerinin ayaklarını daha fazla korumaya ihtiyaçları vardı ve Caligae'ler buna yeterli değildi. Britanya'nın kuzeyinde veya Germanya'nın ova bölgelerinde saatlerce yürüdüğünü hayal et. Soğuk ve nem vücuda kadar işliyor. Caligae güneşli güney için ideal olsa da soğuk karşısında yeterli koruma sağlamıyordu ve bu bölgelerde askerlerin ihtiyaç duyduğu su geçirmezliği sunmuyordu. Bu bölgelerde çamur ve karla ıslanmış ayaklar enfeksiyonlara neden olabilir ve sürekli soğuk maruziyeti ciddi sağlık sorunlarına yol açabilirdi. Bu bir uyum sağlama gereksinimi doğuran bir durumdu. Bu nedenle ikinci yüzyıldan itibaren Romalılar Caligae'leri bu zorlu iklimler için daha uygun başka bir tür ayakkabıyla değiştirmeye başladılar. Böylece ayakları ve bilekleri tamamen kaplayan kapalı çizmeler olan Carbatinae doğdu. Caligae'lere kıyasla Carbatinae sadece daha kapalı olmakla kalmadı. Aynı zamanda soğuk, nem ve çamura karşı tam koruma sağlıyordu. Bu çizmeler tek bir deri parçasından yapılmıştı. Bu da onları hava koşullarına karşı çok daha dayanıklı hale getiriyordu. Carbatinae'nin tasarımı basitti ama etkiliydi. Deri parçası tüm ayak ve bileği sarıyor, bağcıklar veya bantlarla kapanıyordu. Bu da soğuktan daha fazla koruma sağlıyordu. Ayrıca daha kapalı oldukları için Carbatinae çok daha izole ediciydi. Bu da onları ayakları kar, yağmur ve kuzey rüzgarlarının dondurucu etkilerinden korumak için ideal hale getiriyordu. Bu çizmeler aynı zamanda daha dayanıklıdır ve kaygan zeminlere karşı daha iyi koruma sağlar. Ayrıca kapalı olduklarından yoğun soğukta yapılan yürüyüşlerde daha fazla rahatlık sunuyordu. Caligae güneşli güney için ideal olmaya devam etse de, Carbatinae hızlı bir şekilde koruma ve izolasyonun öncelik olduğu kuzey bölgelerinde daha popüler hale geldi.
Ve sadece askerler carbatinae giymeye başlamadılar. Bu kapalı çizmeler o kadar popüler oldu ki Roma vatandaşları, Yunanlılar ve hatta bazı Kelt halkları bunları benimsemeye başladılar. Pratik, ekonomik ve dayanıklı tasarım, Carbatinae'yi sadece orduda değil, aynı zamanda Roma İmparatorluğu'ndaki birçok insanın günlük yaşamında yaygın bir ayakkabı haline getirdi. Aslında M S dördüncü yüzyılın sonlarına doğru Carbatinae, hem askerler hem de siviller için Roma İmparatorluğu'nda neredeyse zorunlu bir ayakkabı haline gelmişti. Bu önemli bir geçişi işaret ediyordu. Kapalı çizmelerin daha soğuk ve nemli bölgelerde caligae'leri yerinden etmeye başladığı, Roma ordusunun geniş imparatorlukta her türlü iklim koşulunda verimli bir şekilde çalışabilmesini sağlıyordu. Roma caligae'leri sadece basit sandaletlerden çok daha fazlasıydı. Bir imparatorluğun uyum sağlama ve strateji yeteneğini temsil ediyorlardı ve zorluklara rağmen bilinen dünyayı fethetmek için pratik çözümler bulmayı biliyorlardı. Bu basit ama son derece işlevsel ayakkabı, Roma lejyonlarının büyük mesafeler yürüyerek, savaş alanında çevik bir şekilde hareket ederek ve devasa bir toprak parçası üzerinde kontrolü sürdürmelerine olanak tanıdı. Akdeniz yollarından Kuzey Avrupa'nın zorlu arazilerine kadar Caligae, Roma'nın fethinin ayrılmaz bir parçasıydı. Askerlerin rahat ve sağlıklı kalmalarına yardımcı olmakla kalmadılar, aynı zamanda savaş psikolojisinde de önemli bir rol oynadılar. Caligae'lerin uzaktan çınlayan sesi, lejyonerler savaşa gelmeden önce düşmanlarını korkutmanın bir simgesiydi. Fakat her büyük imparatorluk gibi Roma'da adapte olması gerektiğini biliyordu. Caligae, güneyin sıcak ve kuru iklimi için mükemmel olsa da, soğuk ve nemli kuzey için yeterli değildi. Bu yüzden Roma'nın tipik olarak yaptığı gibi evrimleştiler. Daha kapalı ve dayanıklı olan Carbatinae, Roma askerlerinin Kuzey Avrupa'nın sert bölgelerinde yaptığı yürüyüşler için gerekli korumayı sağladı. Şimdi Caligae ve Carbatinae hakkında sizi en çok ne şaşırttı öğrenmek isterim. Böylesine basit bir ayakkabının Roma İmparatorluğu üzerinde bu kadar büyük bir etkisi olduğunu tahmin edebilir miydiniz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve bu videoyu beğendiyseniz Roma İmparatorluğu ve mirası hakkında daha fazla içerik için kanala abone olun. Ayrıca beğenmeyi unutmayın ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla kişinin Roma Caligae'lerinin inanılmaz gücünü keşfetmesini sağlayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Üzere.